Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili dostlar. Hayırlı sabahlar, huzurlu, sağlıklı günler, aydınlık yarınlar inşallah. Bugün tarihimizin önemli günlerinden birinin yıl dönümü ve yüzüncü yıl dönüm. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yirmi üç Nisan. Diğer taraftan da bu akşam inşallah ilk teravihimizi kılmak suretiyle yarın Ramazan-ı Şerif'in birini idrak etmiş olacağız. Allah bu bayramımızı da Ramazanımızı da hayırlı uğurlu etsin inşallah. Önemli bir zaman, yüzüncü yılı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının da yüzüncü yılını idrak etmiş oluyor ki her yüzyılda çok önemli durumlar olmak. Yeni bir başlangıç inşallah. Hayırlı bir gün. Allah memleketimizi, yurdumuzu, insanımızı muhafaza buyursun. Ordumuzu, yurdumuzu, güvenlik güçlerimizi, sağlık çalışanlarımızı, saadet çalışanlarımızı korusun. Onlara güç, kuvvet ihsan eylesin. Düşmanlarımız iç ve dış kendi başına geçsin inşallah. Yardımcısı. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle rabbi sicnu ehabbu ileyye mimma yed'ûneni ileyh. Sadakallahul azim. Yusuf Suresi otuz üçüncü ayet. Sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşler, dinimiz İslam, müşriği mümin, münafığı dürüst bir Müslüman, müraiyi muhlis bir insan haline getirmek için bizlere mükellefiyet yüklemiştir. Bir müşriki, Allah'a şirk koşanı mümin haline getirmek, bir münafığı dürüst bir Müslüman haline dönüştürmek, müraiyi, iki yüzlüyü de muhlis, ihlaslı, salih bir insan haline getirmek için bizlere samimi Müslümanlara mükellefiyetler yüklenmiştir. Bu demektir ki kötü işi terk edeceğiz, Fakat kötü kişiyi ıslah edeceğiz. Kötü işi edeceğiz, kötü kişiyi de ıslah edeceğiz. Eğer biz ıslah olmuş, muhlis bir kulsak, ıslah salih bir kulsak, kendimizi öyle görüyorsak, o yalanı dışlamak yerine ıslah yolunda olmaz. Biz ölenleri çekiştirmenin yerine doğanları ve yaşayanları çekip çevirmeliyiz. Ölenler öldü gitti. Allah rahmet eylesin. Allah ile hesabı orada. Ya cennet ya cehennem. Allahu alem, biz bilemiyoruz ama bize düşen görev ölenleri çekiştirmek yerine doğanları ve yaşayanları çekip çevirmeli, ona İslam'ı, güzelliği anlatmalıyız. Rahata, rehavete, sefalete, sefahate, gaflete, şehvete esir olmamalı ve bunları birer tehlike olarak görmeliyiz. Böyle şeyler. Bunlardan kurtulmanın mücadelesini vermeliyiz. Çünkü nefis bizim mücadelemizden memnun kalmaz. Çünkü şeytan bizim gayretimizden çok rahatsız olur ve bizi bu yoldan alıkoymak için çeşitli tuzaklar kurar. Bütün bunlardan Allah'a sığınarak yolumuza devam etmek zorundayız. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kendisini hak yoldan alıkoymak isteyen kadınların şerrinden Allah'a sığınarak dilediği gibi, ey Rabbim bana zindan bunların benden istediklerinden daha iyidir. Yusuf Suresi otuz üçüncü ayet. Ey Rabbim bana zindan bunların benden istediklerinden daha iyidir. Böylece Yusuf Aleyhisselam'ın duası kabul oldu ve hapse girdi ama hizmetlerini geciktirmedi, tebliğini bırakmadı, hapishanede boş durmadı. Her fırsatı değerlendirerek tevhidi anlattı. Her fırsatta davasının lehine kullandı. Mazeretlerin gölgesine sığınmadı. Oraları birer tevhid mektebi yaptı. Medrese Yusufiye oldu o hapishane. Yusuf Suresi otuz yedi ve kırk birde bu anlatılıyor.
Hatta bunu aynı ızdırabı çeken bir hak yolcusu şöyle dile getiriyordu. Madem biz böyle sarsılmaz ve en yüksek ve en büyük ve en ehemmiyetli fiyat takdir edilmez derecede kıymetdar ve bütün dünyayı ve canı, cananı pahasına verilse yine ucuz düşen bir hakikatin uğrunda ve yolunda çalışıyoruz. Elbette bütün musibetlere ve sıkıntılara ve düşmanlara karşı kemali metanetle mukabele etmemiz gerekiyor. Bediüzzaman Hazretleri Kastamonu Lahikası sayfa seksen birde bu şekilde beyan ediyor. Bu mücadele hep devam etmiş ve devam edecektir sevgili dostlar. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın inkarcı bir toplumu ıslah için dokuz yüz elli sene Ankebut suresi on dörtte geçmekte ki bu dokuz yüz elli sene çalışması Hazreti Lut Aleyhisselam'ın Cenab-ı Hak tarafından gönderilen meleklerin Sedum halkı için takdir edilen cezanın tatbiki vakti geldiğini haber verdiği zaman zamana kadar kavmini ıslah için didinmesi, uğraşması, çalışması bu hususun en canlı misalleridir. Şuara suresi yüz altmış yüz yetmiş üçte bu anlatılıyor. En bozuk kavimlerden bile ümit kesilmemiş, tebliğe devam edilmiştir. Müminlere düşen de her şeyden evvel kendi davalarının hizmetleriyle meşgul olmak ve zihinlerini o meselelerle doldurmaktır. Çünkü varlık gayemiz budur. Biz hayatımızı hakka uydurmak zorundayız. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın ifadesiyle biz İslamiyetle izzet bulmuş bir milletiz. İzzetimizin kaynağı İslam'dır. Onun için İslami konularda Müslüman laubali olmaz, ciddiyetsiz davranamaz. İzzet, izzet ancak Allah'ındır. Allah'ın izzet vermediği kimse surette aziz olamazlar. Elmalı Hak Dini Kur'an Dili üçe bin dört yüz doksan dokuzda bahsediyor. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri Trabzon fethine giderken bin altmış bir yılında yanında Uzun Hasan'ın annesi Serra Hatun da vardı. Yolsuz ve sarp Zigana dağlarında yaya mecbur kalmıştı.
Ey oğul, bu Trabzon'a bunca zahmet nedendir der. Fatih, zahmet doludur. Ahirette Allah huzuruna varınca inayet ola. Zira elimizde İslam kılıcı var. Eğer bu zahmeti ihtiyar etmezsek, sevmezsek, razı olmazsak bir de gezisi bir de gazi demek yalan olur cevabını verir. Bu da Fatih'in İslam ve cihan hakimiyeti davasında ne kadar büyük bir irade ve kudrete sahip olduğunu gösterir. Aşık Paşazade tarihi yüz otuz altı, Profesör Osman Turan, Türk Cihan Hakimiyeti Mefkuresi ikiye üç yüz doksanda bu şekilde anlatılıyor. Sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, işte bu imanı coşan ve cepheden cepheye koşan ecdadımız nice zaferleri bu duygularla kazanmışlar ve İslamiyet'i milyonlarca kilometreye, kilometre kareye hakim kılmış, milyonlarca göle ve dünyanın dört ucuna çil çil kubbeler serpmişler, minareler dikmişler ve meydana getirmişler. Gerçek saadeti onların idaresi bulmuştur. Onlar arkalarında yaşayıp bırakmışlardır. Bizim yapmamız gereken de Allah yolunda çalışmaktır. Nefsimizi terbiye, kalbimizi tesviye, kalbimizi tesviye ve ruhumuzu tatmin ile yolumuza devam etmek zorundayız. Nefsimizde, neslimizde ve her işimizde İslam'ı ve yapmak zorundayız. Kendimize sormalıyız. Hangi davaya gideyim? Geçici basit bayaların mı yoksa ebedi davanın mı? Sonsuz mutluluğa ermek isteyen fani ve zararlı davaları bırakıp ebedi davanın adamı olmalı. Unutmayalım ki ebediyet uğruna sarf edilen her şey ebediyet kazanır. Evet. Ebediyet uğruna sarf edilen her şey ebediyet kazanır. Bu duygularla yaşayalım. Bütün davranışlarımızla davamızın adamı olalım. İşte o zaman yükseliriz ve yüceliriz. Milli şairimiz merhum Akif tembelleri şöyle kınar.
Yer çalışsın, gök çalışsın, sen utanmazsan olur. Bunların hakkında bilmem bahanen var mıdır? Dur ey bütün dünya ve mafiha, ayaktayken yatan, leş mi kesildin? Davransana, bari Allah'tan utan. Evet, Allah'tan utanalım ve davranalım, çalışalım, hakkın hizmetçileri, insanlığın gözdeleri olalım. İşte bu birlikteliği, çalışmayı, gayreti ayağa kaldıracak, gösterecek, vicdani duyguları harekete geçirecek bir gündeyiz. Bugüne gelen ecdadımız kanlarıyla, canlarıyla mücadele ederek bu Anadolu'yu kurtarabildiler. Her bir taraftan düşmana sarılmış, üç kıtadan işte bu dar Anadolu topraklarına sıkışmış kalmışız. Bunu da o günkü ecdadımız kanlarıyla, canlarıyla, mallarıyla kazandılar da bizlere emanet ettiler. Bizler bugün yatar kalırsak, çalışmazsak, düşünmezsek bu topraklar elimizden gider. Geçmişte bazılarının hataları, bazı idarecilerin hatalarından Asya'da, Avrupa'da, Afrika'da nice topraklarımız elden gitmiş. Gitmiş ne olmuş? Gidilen yerler hep perişanlık olmuş. Hala da devam ediyor. Tekrar biz bekliyor. Biz de elhamdülillah bugüne her tarafı el uzatabiliyoruz. Allah bu yolda bizleri muzaffer eylesin. İnşallah bu akşam saat yirmi birde, yani akşam dokuzda balkonlarımızdan, pencerelerimizden merhum Akif'imizin İstiklal Marşı'nı söyleyerek, bayrakları, özgürlük bayrağımızı sallayarak bir ve beraber olalım, gücümüzü gösterelim. Hayırlısıyla akşam teravihimizi kılalım, sahurumuzu yapalım gece ve nihayetinde sabah oruçlu olarak Allah'a şükredelim, hamd edelim. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtulan bayrama erişelim.
Ramazan bayramı. Ama bunun ötesinde asıl bayram ahirette Allah Teala'nın cemalini göreceğimiz gün olacak. Asıl bayram bugün olacak. Allah ahirette de Yüce Mevla cümlemizi cemalını görenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hıfzı, himayesi üzerimize olsun sevgili dostlar. Esselatu ve aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'a emanet olun. Huzurda kalın.